Artık dönerin de birçok çeşidi var ve bize çok lezzetli dönerler sunan bir duraktayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Ankara Çankaya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Ay Döner Köfte'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Aytekin Bey ve eşi Mine Hanım var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aytekin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Mine Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu lezzet durağında bizleri misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Ben röportajıma müsaadenizle Aytekin Bey ile başlamak isteyeceğim. E, Aytekin Bey kimdir? E, sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Aytekin Bey, e, bin dokuz yüz yetmiş üç Bartın doğumlu.
Evet.
E, yirmi yıldır Ankara'da görev yapıyorum. E, Aslında baba mesleğim. E, Ankara'da görev sürecim bittiğinde baba mesleğimi devam ettirmek istedik. Kardeşim, eşim ve çocuklarımla birlikte böyle bir mekan açmaya karar verdik.
Yani biz babadan aldık bayrağı, ileriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Biz daha daha ilerlere taşımak istiyoruz.
Evet, teşekkür ederim sizlere. Sözü eşinize vereceğim. Mine Hanım, sizleri tanıyalım efendim. Sizin sektörle tanışma hikayeniz.
Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz Adana doğumluyum.
Evet.
Ee, eşimle beraber, e, eşime destek olmak için onun yanında beraber bu işi yapmak için yanında beraber oluyorum.
Evet. Evet, şu an iki eş sırt sırta omuz omuza verdik, mücadele ediyoruz diyebiliriz. Kardeşiniz Ayhan Bey de burada, onun da destekleri, emekleri çok büyüktür.
Kesinlikle.
Ona da selamlarımızı buradan göndermiş olalım. Ee, biraz ben burayı tanımak istiyorum sizlerden. Bakmış olduğumuz zaman birçok alanda lezzetler var. Gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar Aytekin Bey?
Aslında gelen konuklarımıza biz burada öncelikle kendi el yapımızın ve doğal, her şeyi doğal olarak insanlara tanıtmak istiyoruz. Bizim her şey kendi el yapımımız ve doğaldır. Köftemiz, dönerimiz, tavuk şişimiz, kanadımız, e, kuzu şişimiz, bunların hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Yani dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Bütün her şeyimizi doğal, organik yapıyoruz.
Evet.
E, ve özellikle köftemiz ve dönerle öne çıkmış durumdayız şu anda. E, açılmamıza e, iki ay süre oldu.
Daha çiçeği burnundayız.
Çiçeği burnundayız ve çok çok sevilen köftemiz, dönerimiz.
Bunlar revaçta diyebiliriz.
Bunlar revaçta ama bunlar e, arkasını tabii ki tanıtacağız. Yani henüz çok erken, evet.
Evet, zamanla olabilecek şeyler tabii. Ama hizmet sektörü zordur Aytekin Bey. Yani ciddi bir emek isteyen işler, yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin kriterleriniz neler hizmet verirken?
Biz zoru başarmayı seviyoruz.
Evet.
Biz zorları başaracağız ve inşallah daha ilerlere gidip e, şubeleşmek istiyoruz.
Evet, e, tabii hijyen olmazsa olmaz.
Hijyen kesinlikle en baştaki önemli.
Evet.
Gördüğünüz üzere biz her şeyi hijyen üzerine kurduk.
Evet.
Ee, olmazsa olmazımız hijyen zaten.
Tabii hijyen, güler yüz, güven ve kalite vazgeçilmez unsurlar diyebiliriz.
Kesinlikle.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında biz Ay Döner olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz.
Kesinlikle. Önce hizmet, Temizlik, gördüğünüz üzere biz her tarafı şeffaf yaptık. Gelen müşterimiz içeriği, mutfağımızı görüyor, e, ustamızın yaptıklarını görüyor ve e, salonumuzu görerek e, hijyen ve temiz bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet ama bence sizin başarınızın sırrı gerek eşiniz Mine Hanım, gerek siz severek yapıyorsunuz işinizi.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle. Zaten sevmezseniz iş yapamazsınız. E, o lezzeti çıkartamazsınız. İnsanlar bize bu lezzet nereden geldi diye sorduğunda biz önce sevgimizden diyoruz.
Evet, peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Aynı anda otuz beş kırk kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Paket servislerimiz var mı peki?
Paket servislerimiz Ankara'nın e, belli bölgelerine kadar var. Yani Çankaya bölgesi, Gazi Osman Paşa bölgesi, Orhan şehri, e, efendim e, Yıldız, Birlik Mahallesi gibi bu Çankaya bölgesinin tamamını kapsıyor yani e, hizmetimiz.
Evet, burada peki organizasyonlar var mı? Böyle yapmış olduğunuz küçük doğum günleri olabilir, toplu yemekler, toplu siparişler.
E, daha henüz daha henüz başlamadık ama bunlara da başlayacağız.
Evet.
Çok erken olduğu için zaman zaman e, bunlara başlayacağız inşallah.
Peki hedeflere ulaşabildik mi yani? Buraları hayal ediyor muydunuz?
Ben e, aslında bur- buraya kadar beklemiyordum. Bu iki aylık süreçte bu kadar beklemiyorduk. Biz çok daha iyiyiz şu anda.
Tabii hedef hiç bitmiyor değil mi?
Evet.
Hedefler bitmeyecek.
Mine Hanım.
Yani.
Yani ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor. Ortada gelişen bir teknoloji var. Göz ardı etmemek gerekiyor. Ve çok şirin bir yer kurmuşsunuz. Hani her şey çok ince düşünülmüş. Yani insanlar aslında evlerindeki bulduğu rahatlığı buluyorlar değil mi Mine Hanım?
Evet, doğru söylüyorsun.
Böyle söyleyebiliriz. Ee, biz bu yolda sizlere başarılar dilerim. Buradan son olarak Aytekin Bey, ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
E, şimdi öncelikle biz Çankaya bölgesinde bizim e, lezzetimizi, e, köftelerimizi, etlerimizi öncelikle bir denemelerini rica ediyoruz. Sonrasında zaten e, biz lezzeti değil, lezzet bizi tarif edecek.
Yani yaşamanız lazım aslında.
Kesinlikle.
Değil mi? Bunları da hatırlatalım.
Kesinlikle.
Son söz.
Zaten bizim bizim sloganımız şu. Biz lezzeti değil, lezzet bizi tarif edecek.
Evet, yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
Biz herkesi buraya davet edelim o zaman. Hem ekran başındaki izleyicilerimize, hem Ankara halkını buraya davet edelim.
İnşallah. Bek- bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Bu aile yerini buradan davet edelim.
Kesin.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Kesin.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun.
Saygılar. İyi akşamlar.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Ankara Çankaya'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Ay Döner Köfte'ye konuk olduk ve bu lezzet durağından aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.